28 Aralık Perşembe günü ile bir tekrardan bir video yapma gereği duyduk. Az önce mikrofonun azizliğine uğradık ve kötü bir şekilde çıkmış. Sizin sormuş olduğunuz hisse senetleri ve Borsa İstanbul'daki güncel yorumumuza kısa bir şekilde değinip kısa bir video yapalım. Borsa İstanbul'da biliyorsunuz bir minör trendin içerisindeyiz. Bunun ilk ayağı burada 6969 ve 200 hareketli ortalama olan beklentimiz 5850'ye indi. Daha öncesinde 6900'dü. Buna istinaden biliyorsunuz Eylül ayından beri devamlı video çekiyoruz. Negatif uyumsuzluklar var, konjektür, olasılık, işte hacimler düşüyor. Buna istinaden burada bir Quasimodo formasyonumuz var ve bunun aslında formasyon hedefi şuradaki kanala temas etmesi. Bunun nerede diyeceğini bilemiyoruz. O yüzden hala karamsar ve hala negatif bakıyoruz. Burada bu 5750 seviyelerine kadar inme ihtimali var arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman gözden kaçırmayın. Bununla birlikte yürüyün. Tekrardan buralarda 7700 seviyelerini geçerse tekrardan pozitif oluruz. Onu zaten konuşuruz pozitif olacağımız zaman. Ama işte yok 6900'den dönecek, işte 13.000'e gideceğiz. Bunların hepsi farazi, bunların hepsi boş konuşmalardır. Fiyat, hiç kimse piyasa yapıcı değil, fiyatı izlememiz lazım. Burada yine Borsa İstanbul'da dolar bazında olan grafiği biz takip ediyoruz. 252'nin altına indik. Burada 226 destek, akabinde 207'lere kadar bir geri çekilme, hatta 200 seviyelerine kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bunu bu şekilde aktarayım. Borsa İstanbul'daki güncel yorumumuz bu. Buna istinaden geçen 2 gün önceki videoda zaten söyledim. 4 saatliklerde bir pozitif uyumsuzluk var. Bunu fiyatlayacağız. Bir şekilde de fiyatlıyoruz aslında. Dün doji mumu bıraktı. Bugün de aynı şeyi yapıyor. Konsolide oluyor. Burada ilk etap burada 7542'ler ya da burada 7600'lere kadar bir kafa atma olasılığımız var. Yani bu olasılık cepte ama çok zayıf kalıyor. Bunun atacağına inanıyorum. İşte İsveç'in NATO üyeliği TBMM'den geçti. Yani bir şekilde bir konjektürde düzelmeler oluyor. Dolar TL tarafını çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Buna istinaden de görüşlerimiz bu şekilde. Yani piyasayı tahmin etmemizin hiçbir manası, anlamı yok. Sadece trende bakıyoruz. Trend tekrardan pozitife dönerse biz de pozitifliği konuşuruz. Burada onu aktarayım. Sormuş olduğunuz hemen hisse senetleri aslında güzel de yorumladık ama işte kahrolası mikrofon bizi böyle yaptı. Hemen geçeyim sizin sormuş olduğunuz hisse senetlerini kaçırmayalım. Evet, Yusuf Bey, Astor hissesini anlattım bir şekilde size. Tekrar yine bakayım. Astor'da 200 hareketli ortalamadan bir destek alıyor. Yalnız burada 90-70 direnç, 77-78 bölgesi ise destek. Burayı geçmediği sürece yukarıları konuşamayız. Pozitif olması için tekrardan 98'i geçmesi lazım. Akabinde hiçbir şekilde bir söz konusu değil hiçbir şey. Esenboğa'ya baktık Lokman Bey. Hemen tekrardan size yine bakayım. Esenboğa buradaki yükselişi şu golden paketin altına düşmesi çok kötü. Yani bunun altında kalması kötü, onu söyleyeyim. Burada likidite temizliği yapılmış. Buranın üzerine 16.55 üzerine atarsa bir şeyler olabilir. Tepki için olabilir. O da 18.37'ye kadar bir yükseliş. Akabinde burada 14 seviyelere kadar bir geri çekilme söz konusu.
Esenboğa'ya şöyle baktığımızda az önceki temel verilere baktık. Öteki videoda gerçi izleyebilirsiniz uzun uzun. Burada söyleyebileceğimiz şöyle hemen bir karnesine bakayım. Karneden söyleyeyim size. 6'da 4 karlılık, 6'da 4 büyüme, 6'da 1 borçluluk. Yani borçluluğu yüksek bir şirket. %70'i %75'i tahtacı olan bir şirket. Takasına baktığımızda bunun beğenmiş miydik? O videodan yine takip edin ama takası da güzel. Aylık takasta da yine satıcılıklar var. Fon pozisyonlarında da vardı. Yine siz oradan takip edin. Yani teknik manada söyleyebileceğim bu Esenboğa için. Naten sorulmuş. Ayşe Hanım sormuş sanırım. Evet, Naten'deki durumda bakın burada Golden paketten bu üstünde kalmış. Yani burada 39.64 bölgesi üstünde kaldığı sürece bir problem yok. Burada 46 seviyeleri direnç, altta da 39 seviyesi, 38 seviyesi destek görevini görecek. Hacim bunu destekliyor. Pozitif uyumsuzluk var. Yani bir tepki alma olasılığı yüksek. Zaten güzel de yere gelmiş. Grafiği de çok güzel. Diğer videoyu izlerseniz, izleyebilirseniz ya da anlayabilirseniz orada detaylı bir şekilde açıklamasını yapmaya çalıştım. Evet. Enerya hissesi sorulmuştu. Enerya'nın hani çok çok böyle yeni bir hisse olduğu için bir açıklamasını yapamadık açıkçası. Burada halka arz fiyatına hemen hemen gelmiş. Mesela Enerya'nın burada yabancının çok büyük bir pay aldığını gördük. Öteki videoda siz de dilerseniz izleyebilirsiniz. 7 milyon lotta iş yatırım bunun tahtacısı. Kasım ayında ciddi bir lot alımı yaşanmış. Yani Enerya tarafında 1 milyon 600. Yani hiçbir şekilde hiç kimse bu piyasanın yapıcısı değil. Hiç kimse işte 6900'den 13.000'e gidecek, şu olacak, bu olacak. Bunların hepsi farazi, bunların hepsi boş konuşmadır. Yani iyi niyetli veya başka türlü hani öngörüler sunulabilir ama bunların kesinliği yoktur. Hiçbir şeyin kesinliği yoktur. İfade eden arkadaşlar da bunları kesin diye ifade etmiyordur ama hani bir şekilde sizlere anlatmak için bunları sunuyorlardır. Risk yönetimi ve portföy yönetimi çok önemli. Yani riski alabilmeniz çok önemli. Uzun vade bakıyorsanız elbette riskleri alınabilir ama şu an için şöyle söyleyeyim ki bu büyük yükseliş, bakın TL ayağından bahsediyorum. Bu büyük yükseliş büyük düşüşlerle devam etme olasılığı çok yüksek. İşte çok iyi düştü. Düştü, evet, daha fazla da düşebilir. Yarın daha güzel bir video yaparım sizlere. Herkese selamlar.